Güvenlik ihlalini engellemek amacıyla kullanılan C C T V veya yaygın kullanımıyla güvenlik kamera sistemleri hayatımızın bir parçası haline geldi artık. C C T V sistemin tüm şartlara uyan tek bir kalıp olarak kullanılmasından öte, ihtiyacı karşılayacak şekilde planlanmış olması gerekmektedir. Güvenlik kamerası tavsiyeleriyle satın alma kararı verirken bilinçli hareket etmenizi sağlayacaktır. Böylece güvenlik kamerası fiyatlarını etkileyen özellikleri bilerek güvenlik kamerası kurulumunu optimum şekilde, e, yapılabilir. İhtiyaca göre en uygun sistemi seçebilmek için sistemi üç ayrı aşamada incelemeliyiz. Kamera seçimi, kayıt sistemi seçimi, izleme sistemi seçimi. Şimdi bu aşamaları I P kamera güvenlik kamerası tavsiyelerini ayrı ayrı incelemek gerekirse, kamera seçimi kameranın kullanım alanına göre seçilmesi gerekiyor. Bir sonraki aşama ise çözünürlük kalitesinin belirlenmesidir. I P C C T V sistemleri ile analog C C T V sistemleri arasındaki en önemli farklardan birisi yüksek çözünürlüktür. Büyük boyutlu ve kaliteli görüntü istendiğinde I P C C T V bir adım daha öne çıkma, çıkmaktadır. Örneğin askeri bir alanda tüm bölgeye hakim olmak güçtür. Bu sebeple yüksek çözünürlüklü zoom kamera kullanmak daha avantajlı olacaktır. Kameranın konumlandırılacağı yerin ışık yoğunluğu ve kamera seçiminde önemli bir faktördür. Gündüz arka plandan gelen ışık miktarının fazla olması sonucu görüntüleme, görüntülenmesi istenen kısım net olarak algılanamayabilir. Daha anlaşılabilir bir görüntü elde etmek amacıyla V D R özellikli kameralar tercih edilebilir. Kayıt sistemi seçiminde ise kayıt sisteminin seçimi için kameraların hangi çözünürlükte kaç F P S yani saniyedeki kare sayısı değerinde ve kaç gün kaydedeceğinin belirlenmesi gerekmektedir. Optimum izleme seçimi yapılabilmesi için dikkat etmemiz gereken en önemli konu sistem ebatıdır. Yani monitör ebatı. altmış dört kameralık bir sisteme on yedi inç bir monitörde izlememiz çok çok zor olacaktır. Bunun için otuz iki inç bir, e, C C T V monitörü tercih etmemiz gerekmektedir.